A Para'ya Güvenli Hayat programına hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün. Ee, Dünya, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ndeyiz ve biz de sigorta sektöründe bir üst düzey kadın yöneticiyi ağırlayacağız. Quick Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Sayın Pınar Güzey bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Merhaba Barış Bey, hoş bulduk.
Pınar Hanım, bugün önemli bir gün ve sigorta sektöründe de görece olarak diğer sektörlere göre oldukça fazla kadın çalışan oranı var. Sizin hikayenizle biraz başlamak istiyorum. Sigorta sektörünü neden seçtiniz? O öyküyü sizden dinleyebilir miyiz?
Ee, teşekkür ederim. Ee, ben e, kadınların çoğunlukta olduğu, e, güçlü kadınların e, bulunduğu bir aileden geliyorum. E, ailemdeki, e, sektörümüzdeki ve ülkemizdeki e, tüm kadınların da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü öncelikle kutlarım. E, sorunuza gelecek olursak, e, üniversiteden mezun olduktan sonra e, Türk Eğitim Vakfı bursu ile yurt dışında M B A eğitimimi aldım. E, uzun yıllar e, Almanya ve Avusturya'da pazarlama ve dijital alanda e, çalıştım. E, sonra Türkiye'ye dönüp telekom ve e, perakende sektörlerinde e, dijital alanda yöneticilik yaptım. E, Quick Sigorta'nın da kuruluş aşamasından itibaren e, bir parçasıyım. E, şimdi konumuzla alakalı olarak ilk kuruluş aşamasında da e, kızıma hamile olduğum için doğum sonrası ilk başlarda dijital alanda danışman olarak yarı zamanlı çalışıyordum. E, bu da bana aslında doğum sonrası hem kızıma vakit ayırmamı hem de işimden e, kopmamamı sağladı. E, bu konuda Quick Sigorta'nın üst yönetiminin desteğini hep gördüm. E, kızımı biraz daha büyüttükten sonra ben de tam zamanlı olarak e, çalışmaya hazır hissedince kendimi dijital kanallardan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak devam ettim. E, fakat biliyorsunuz ki biz zaten dijital doğan bir şirketiz. Dolayısıyla zaten şirkette dijital dönüşüm gibi bir departmana ihtiyacımız olmadığını anlayıp e, şu anda dijitalin de dahil olduğu daha üç yüz altmış derece bir e, pazarlama bakış açısıyla e, bütünleşik pazarlamadan sorumlu e, genel müdür yardımcısı olarak çalışıyorum.
Güzel bir öykü, iyi bir başarı öyküsü. Ee, Birçok kadın yöneticimizin de yaşadığı bir süreci siz de yaşamışsınız. Finans sektörü genel anlamda Pınar Hanım kadın ağırlıklı bir sektördür ve kadınların istihdamı anlamında da oranlar yüksektir. Sigortacılık da finansın bir alt dalı olarak yüzde elli beş gibi yüksek bir oranda kadın istihdamının olduğu bir alan. Siz şu andaki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektörün kadın istihdamı ve fırsat eşitliği anlamındaki pozisyonunu bizim için değerlendirir misiniz?
E, aynen dediğiniz gibi aslında Türkiye'de kadın istihdamının en yüksek olduğu sektör e, sigorta sektörü. E, bu çok güzel durum fakat e, ne yazık ki iş yönetim kadrolarına gelince e, sektörde durum çok parlak değil. E, üst düzey yöneticiler, yönetim kurulu üyeliği gibi pozisyonlarda maalesef e, kadın oranı hala düşük seviyelerde. E, burada gidilecek daha çok yol olduğunu düşünüyorum. E, Dünya Ekonomik Forumu Cinsiyet Eşitsizliği Endeksinde Türkiye yüz elli altı ülke arasında yüz otuz üçüncü sırada. E, bu da gösteriyor ki aslında ülkemizde bu alanda yapılması gereken çok fazla iş var. E, tabii kurumlar bu anlamda pek çok çalışma yapıyor. E, işte eşit ve adil ücretlendirme, esnek mesai saatleri, evden çalışma opsiyonu, doğum sonrası işe geri dönme programları ki bu çok önemli. Kadın liderlik, yöneticilik programları, e, işe alımda kadına öncelik verme gibi güzel uygulamalara da imza atılıyor. E, tabii ki her firma ya da her sektörde sık sık gördüğümüz uygulamalar değil bunlar maalesef. E, bu anlamda şirketlerin e, insan kaynaklarına da e, çok ciddi e, iş düştüğünü e, düşünüyorum.
Evet, sigorta sektörü bir anlamda tabii e, Türkiye'nin önünde ama bahsettiğiniz gibi yüzde dokuzluk bir e, kadın e, üst düzey yönetici oranı var e, sektörde. Bu oranın yakın zamanda e, diğer yani toplamdaki yüzde elli beşi yakalamasını umuyoruz. E, peki e, Pınar Hanım, e, siz e, bu yönetici pozisyonuna e, kadınların sigorta sektöründe nispeten daha az gelmesini neye bağlıyorsunuz?
E, dediğiniz gibi e, Türkiye'de aynı, bakacak olursak rakamlara e, yönetim kurulu örnek veriyorum. Türkiye'deki yönetim kurulu koltuklarında sadece yüzde on yedisi kadınlara ait. E, biliyoruz ki yönetim kurulunda kadın sayısı yüksek firmaların performanslarının da hemen hemen her alanda çok daha iyi olduğu aslında ispatlanmış durumda. E, yani firmalarda yönetim kurulunda görev alabilecek, iyi üniversitelerden mezun, eğitimli, donanımlı, başarılı e, bir şirkete yön verebilecek pek çok iş kadınları var aslında. E, nüfusun ve yeteneğinin yarısının kadın olduğunu düşünürsek e, yönetim kurullarında kadın e, yoksa asla e, bu uygun kadın olmadığından değil aslında değerlendirmeleri ve seçimlerinde biraz eksik yapıldığını gösteriyor. E, bizde durumlar tam tersi Quick Sigorta'da. Quick Sigorta'nın yönetici kademelerinin büyük kısmı kadın çalışanlarımızdan oluşuyor.
Sizde oran kaçtır Pınar Hanım?
E, Mahir Holding Yönetim Kurulu'nda kadın çalışan
Sizde oran kaçtır?
e, bizde yüzde elli, yüzde elli.
Evet, iyi bir oran.
E, iki adet InsurTech'in yönetim kurulundayım. Evet, iki adet yönetim, e, InsurTech'in de ben de mesela örnek vereyim yönetim kurulundayım. İlk defa acentelik verdiğimiz bizim kadın acentelerimiz var. E, bunun yanında şirketimizde de kadın istihdamını arttırmaya yönelik pek çok uygulamamız var. E, şirketimizdeki insan kaynakları stratejimizde fırsat ve gelir eşitliğini e, çok gözetiyoruz. E, bu şekilde cinsiyet ve fırsat eşitliği de sağlanmış bir iş ortamının çok daha demokratik olacağına, rekabetçi ve başarılı olacağına inanıyoruz aslında.
Evet. E, bir de tabii e, siz de bahsettiniz, sizin e, e, kariyerinizin bir bölümünde de yaşadığınız e, bir e, kadınlara has işte e, doğum gibi özel e, durumlar var. Ve buna benzer durumlarla aslında bir anlamda e, kariyerlerinin e, devamı için önemli bir e, e, karar vermeleri gerekiyor. Ve sonrasında bir de tabii şey durumu var. E, e, şirketler bu durumlara yönelik çok iyi e, politikalar e, gütmeye başladılar. E, özellikle bu hibrit çalışmayla beraber e, bu tür dezavantajların ortadan kalktığını düşünüyor musunuz siz pandemi sonrası?
Ee, aslında evet, yani bir, evet, bir ülkede bu kadın istihdamını arttırmadan ekonomik ve sosyal gelişmeden tabii çok olmuyor. Kadınlar iş hayatında da e, güçlenmesinin en önündeki engelin aslında toplumsal olarak kadına çizilen bu rollerin ve ön yargıların olduğunu düşünüyorum. Bir kız annesi olarak da öncelikle bunların üzerinde çalışılması gerektiğini aslında inanıyorum. E, kadınların iş hayatında güçlenmesi için aslında farklı kesimlerde farklı çalışmalar yapılmalı. İşte dediğiniz gibi kimi kırsal bölgelerde okur yazar oranının arttırılması gerekiyor. Kız çocukların eğitiminin önündeki engellerin kaldırılması e, gerekiyor. Şehirli kadının aslında farklı problemleri var. İş hayatında güçlenmesi için işte daha esnek çalışma modellerini, kreş desteği, eşit ücretlendirme, işe göre dönüş programları gerekiyor. Bir kadın anne olduğu zaman Türkiye'de genelde iki seçim hakkına bırakılıyor. Ya işte işinizi işte iki ay bir süre içerisinde çocuğu bırakıp iş hayatına döneceksiniz ya da evde kalıp kariyerinize ara vereceksiniz. İşte hangisini aslında seçebilirsiniz? Ee, anneliği seçen kadınlar çocuklar belli bir yaşa gelince bu sefer de kariyerlerine kaldıkları yerden devam etmek istediklerinde engelle karşılaşıyorlar. Ya da iş hayatına başlarsa iki aylık ev, bebeği evde bırakınca bu sefer akıllar evde kalıyor ve kendini biraz geri çekebiliyor. Ee, işte kariyerde bir adım geriye gidebiliyor. Dolayısıyla bunun mutlaka bir dengesinin olması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de farklı esnek çalışma modelleri ve kadınlar için e, destekleyici programlar mutlaka oluşturulmalı. E, hibrit çalışmaya gelecek olursak e, tabii bu pandemi döneminde e, herkes evde olduğu için hani o dönem çocuklar da evdeydi, uzaktan çalışmada işte evlere kapanılan bir dönemdeydi. E, kadınlar hem ev işleriyle ilgilenmek, hem iş toplantılarına girmek, hem çocuklara bakmak zorunda kaldıkları için o dönem kadınların üzerindeki iş yükü daha arttı ama tabii şimdi her şeyin daha normale döndüğü, çocukların okullarda olduğu şu dönemde e, hibrit çalışma şartları, esnek mesai sistemi mutlaka e, bu iş dengesinin, aile dengesinin sağlanmasında da e, büyük faydalar sağlıyor. E, Türkiye'de part-time iş dediğinizde mutlaka alt kademelerde işler akıla geliyor ama oysa yurt dışında işte genel müdür yardımcılarından direktörlere kadar kadın erkek yarı zamanlı e, şirkette her zaman çalışılabiliyor. Bu şekilde de bir e, opsiyon sunulduğu zaman aile iş dengesi e, bir araya geldiği zaman e, kadınlar şirketlerine daha sıkı sarılıyor. Verimlilikleri de çok daha fazla artıyor aslında.
Peki Pınar Hanım, sizin sigorta sektöründe kadınların bu kadar çok istihdam tercih etmelerinin sebebi sizce nedir? Neden tercih ediyor kadınlar sigorta sektörünü? yüzde elli beş çünkü ciddi bir oran.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Aslında ben kişileri hani performansları olarak erkek ya da kadın olarak değerlendirmektense hani e, cinsiyetlerine göre değil, performanslara göre değerlendirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. E, sigorta sektörü e, tecrübenin, e, bilgi birikiminin ve uzmanlığın çok önemli olduğu bir sektör. E, aynı zamanda da operasyonun büyük kısmı acenteler üzerinden gittiği için e, müşteriyle iletişiminde çok öne çıktığı bir sektör. E, iletişim çok önemli. E, bu açıdan bakılınca e, kadın çalışanların doğasından gelen, e, aile içinde de e, daha çok sorumluluk üstlendiği, işte bizim her gün yaptığımız problem çözme, takipçilik, bir işin detayına inme, e, bu sayede uzmanlaşma gibi özellikler e, sigorta sektöründeki kadınlar için büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. E, bu açıdan da e, kadınların e, sigorta sektöründe çok daha başarılı olduklarını görüyoruz. E, çok başarılı kadın acentelerimiz, brokerlarımız, kadın çalışanlarımız var. Ee, biz yeni bir proje yapacağımız zaman, yeni bir ürün çıkaracağımız zaman kadın acentelerimiz her zaman çok daha hevesli oluyorlar, çok daha yeniliklere açık oluyorlar. Bunları örnek olarak verebilirim.
Peki e, siz ne önerirsiniz? Yani bu sektöre girmek isteyenler için e, ne tür önerileriniz olur? Bu alanda uzun süredir tecrübesi olan birisi olarak.
Yani aslında sigorta sektörü genelinde bakmamak lazım. Hani daha kariyerlerin başındaki kadınlar için aslında tabii ki de istekli olmak, işte önlerine çıkan aslında fırsatları iyi değerlendirmek bu anlamda. E, soru sormaktan, sorgulamaktan çekinmemek, e, çalışkan ve her e, sektörde olduğu gibi biraz cesaretli olabilmek e, bu anlamda vereceğim tavsiyeler. E, bugün e, çalışanlarımıza baktığımız zaman işte sizi iş yerinizde en çok ne motive eder diye sorulduğu zaman e, ücret, pozisyon e, ve diğer cevapların üzerinde bir cevap var. O da iyi bir yönetici. Aslında kariyerlerinde de, kariyerlerin başındaki kadınlara da onlara destek olabilecekleri, pek çok şeyi öğrenebilecekleri e, yöneticileriyle çalışmak kariyerlerin başında e, çok değerli diye düşünüyorum.
E, peki bir yandan da tabii kadın istihdamı derken bir de kadın girişimciliğinden de bahsetmek lazım ve özellikle sigorta sektöründe son dönemde çok ciddi insurtech'ler görüyoruz.
Evet.
E, onun dışında e, küçük e, acentelerin e, kurulduğunu görüyoruz ve sigorta sektörünün Türkiye'de potansiyeli oldukça yüksek, yani gidilecek çok yer var daha. Siz girişimcilik anlamında kadınlara ne önerirsiniz? Yani bu alanda hangi yerlere baksınlar, daha çok nereye yönelsinler, hangi alanlarda açık var şu anda girişimcilik açısından?
Evet, biz Quick Sigorta olarak girişimci kadınlarımızı e, kuruluşumuzdan beri destekliyoruz aslında. İlk defa bizim acentelik verdiğimiz, sektöre kazandırdığımız, birlikte çok başarılı işler yaptığımız, e, projeler geliştirdiğimiz çok sayıda kadın acentemiz var. E, dediğim gibi kadın acentelerimiz her konuda e, yeniliğe ve öğrenmeye çok açıklar. İşte yeni bir ürün çıktığı zaman, bir projemiz çıktığı zaman hep çok ilgililer. En çok soruları onlar soruyorlar, eğitimlere en çok onlar katılıyorlar.
Ee, dediğim gibi işleri gereği de müşteriyle yakın iletişimde oldukları zaman çoğu zaman da aileden biri gibi hareket ediyor biliyorsunuz acentelerimiz. Ee, dolayısıyla bu açıdan da kadınlara çok uygun. Kadınların iletişimdeki yeteneklerine, takipçiliklerine, problemleri, problemleri çözüm odaklı yaklaşımları e, girişimcilikte de kadınları aslında e, bu anlamda başarıya götürüyor. E, bir girişimin en önemlisi aslında hedefini belirlemek. Dolayısıyla bu sigorta sektörü olsun ya da farklı bir sektör olsun, bu sektörü iyi takip etmek, e, sektördeki boş alanları, yeni trendleri iyi gözlemlemek çok önemli. İyi analiz yapmak e, diyebilirim. Değişen şartlara göre hızlı aksiyon almak, e, çevik olmak önemli. E, ve tabii ki de iyi bir ekip kurmak başarıya giden yolda çok kritik. E, kadınlar e, ekibin e, genelde ekiplerin de ihtiyaçlarını daha iyi analiz ettikleri için ve daha duyarlı yaklaşarak da e, çok daha iyi bir ekip yönetimi yapıyorlar. Bu yönden dediğiniz gibi e, sektörümüzde insurtech'ler çok gelişiyor. E, biz Quick Sigorta olarak e, ilk günden beri hem gençleri e, hem teknolojiye yatırım yapıyoruz, gençlere yatırım yapıyoruz ve kadınlara yatırım yapıyoruz. E, bu anlamda e, kadınların da teknolojiye yatırım yaparak e, bu konuda kendilerini geliştirerek e, insurtech'lerle sigorta sektörüne de acenteliğin yanında giriş yapabileceklerini düşünüyorum.
Ee, peki hangi e, InsurTech tarafında ne tür alanları önerirsiniz? Yani sağlık tarafına mı e, daha çok odaklanılsın, B E S tarafına mı? Nerede daha çok ihtiyaç var şu anda sizce?
E, Insurtech'ler aslında teknoloji, biliyorsunuz bizim için en önemli problem sigorta sektöründe her sektörde olduğu gibi e, biraz daha e, yazılım konusunda sıkıntı çekiyoruz. Yani nitelikli insan bulmak, yazılımcı, e, yazılımcılara ulaşma konusunda e, zorluk çekiyoruz. Çünkü bu pandeminin e, çıkmasıyla birlikte, özellikle evden çalışmayla birlikte yazılım sektöründe de bir e, azalma oldu. Zaten zor bulunuyordu. Daha da zorlaşmaya başladı. Dolayısıyla e, benim önerim daha teknolojiye yönelik işlerde yapmaları, teknoloji geliştirme yolunda e, çalışmaları. Bizim e, şirketimiz özelinde düşünecek olursanız finansal alan, finansal sigortalar alanında e, güzel fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Bu taraflarda e, bir takım girişimlerde bulunabilirler. E, tabii ki de pandemi koşulları gereği e, biliyorsunuz işte internetten çok fazla kredi kartı harcamaları başladı. İnternet kullanımı yoğun başladı. Bu da tabii bir yandan da siber e, saldırıları da hayatımıza sokmaya başladı. Siber saldırılarla ilgili bir takım çalışmalar var. Siber sigortalar günümüzde çok e, önem kazanmaya başladı. E, bu taraflarda yapılacak, e, geliştirilecek yeni ürünler, projeler mutlaka var.
Evet, özellikle finansal sigortalarda kefalet sigortası, alacak sigortası, bina tamamlama sigortaları gibi e, çok yeni sigorta türleri var. Bunlar e, sıfırdan başladığı için büyüme oranları tabii oldukça e, hızlı olacak burada ve çok da ihtiyaç olacak herhalde.
Evet.
Peki e, Pınar Hanım, e, hibrit e, sigorta diye bir kavram var. Siz de bu alanda şirket olarak e, bazı adımlar attınız. E, bunu bize biraz anlatır mısınız? Hani burada ne yapıyorsunuz tam olarak?
Ee, aslında e, biz bu arada teşekkür ederim soru için. Geçen hafta Antalya'da düzenlenen e, sektörümüz için de önemli olan Uluslararası Sigorta Fuarı'ndaydık. Biz bütün sektör olarak çok güzel bir fuar geçti orada. Orada da bu paneller aynı bu şekilde hibrit bir yapıyla gerçekleşti. İşte panelistlerin bir kısmı e, Antalya'daydı, bir kısmı bizler online katılabildik. E, dediğiniz gibi okullarımız, iş yerlerimiz aynı şekilde hibrit artık hep hayatımızın bir parçası olarak devam edecek. E, sigorta sektörü için de durum aynı. İşte poliçelerimiz artık sadece online'dan kesilecek ya da sadece acenteler, brokerlar üzerinden satılacak diye bir durum artık hayatımızdan çıkmış durumda. Hepimiz birer müşteriyiz. Müşteriler istedikleri an, istedikleri kanaldan, istedikleri şekilde hizmet almak istiyorlar. E, bu noktada da hibrit sistemler aslında çok iyi çalıştığını gördük biz. E, biz kurulduğumuz ilk günden beri de acentelerimizi dijitalleştireceğiz demiştik. Bu anlamda da bir adım olarak e, Agent değil Acente hibrit uygulamamızı hayata geçirdik. Burada online dünyanın kolaylığıyla fiziksel dünyadaki demin bahsettiğimiz acentelerimizin uzmanlığını bu hibrit yapıyla bir araya getirmiş olduk. Dijital bir köprü oluşturmuş olduk. Çok kısa bahsedeyim. İşte web sitemizde gelen ve online'da bir poliçe almak isteyen ve o sırada herhangi bir nedenden dolayı e, poliçesini alamayan e, bir kullanıcımızın e, karşısına acentelerimizin videolarını çıkarıyoruz. Bu videolar daha önce acentelerimiz tarafından bir insurtech'lerimizden biriyle, bünyemize kattığımız insurtech'lerimizden biriyle geliştirdiğimiz bir makine öğrenmesi çalışıyor. Ve müşterimizin kriterleriyle acentemizin kriterleri eşleşiyor ve karşısına e, acentelerimizin videoları çıkıyor. Müşterimiz e, bu acentelerin videolarını seyrederek, işte fotoğraflarına bakarak sanki pandemide acentenin ofisinden içeri girmişçesine ya da acentemiz müşterimizin evine gelmişçesine bir deneyim yaşatmaya çalışıyoruz. E, böylelikle burada e, müşterimiz acentemizi seçiyor ve o noktadan sonra artık acentemiz müşterimize hizmet ediyor. E, tam aslında o an acente, müşterimizin bir problemi varken, tam bir sigorta ihtiyacı varken sigorta almak olan, üzere olan müşterimize acentemiz ulaşmış oluyor. E, bu anlamda e, çok değerli oldu. E, acentemizin tek yapması gereken de bu talebi satışa çevirmek oldu. E, eskiden biliyorsunuz işte en yakın acente, en e, önemli şey, e, uygun acente gibi kavramlar varken arkada çalışan burada çok fazla algoritma var. E, biz biraz da rakamlara bakınca da görüyoruz, işte Antalya'daki bir acentemiz İstanbul'daki bir müşterimize hizmet ediyor ya da İzmir'deki acentemiz Ankara'daki e, bir müşterimize hizmet ediyor. E, biz bu anlamda e, dijital bir köprü oluşturduğumuzu, sınırların kalktığını düşünüyoruz. E, dünyada da e, sanırım bu şekilde uçtan uca e, kesintisiz bir deneyim sunan ilk hibrit uygulamalardan bir tanesi. E, E F M A'dan, İngiltere'den, Türkiye'den de pek çok ödül alan bir e, hibrit sigorta e, modeli oldu diyebilirim.
Çok iyi çünkü e, yıllardır konuşuyoruz. E, dijital kanallardan satış oranları oldukça düşük Türkiye'de. E, acenteler daha ağırlıklı ama bir yandan da dijitalleşmemiz de gerekiyor. Dolayısıyla bunların ikisini bir araya getiren hibrit yapıların e, önemi daha da artacak. Bir de üzerine tabii şimdi e, uzaktan müşteri edinimi, e, bankacılıkta olan uzaktan müşteri ediniminin sigorta sektörüne de e, geleceğini e, düşünürsek bu anlamda bir altyapıyı da hazırlamış oluyorsunuz değil mi?
Evet, aynen. Önümüzde tabii sadece işte dediğim gibi online'dan yapılacak işler, sadece acenteden yapılacak bir durum yok. Önümüzde daha işte açık bankacılık, açık sigortacılık, uzaktan müşteri edinme, e-poliçe gibi pek çok pek çok geliştirilecek teknolojiler var. Dolayısıyla ama hep şunu da söylüyoruz biz, bir müşteri nereden istiyorsa bizim de mottomuz o cepten, netten ve acenteden diyoruz. Dolayısıyla bir müşteri nereden kendini iyi hissediyorsa, o an nereden ihtiyacı varsa, isterse cep telefonundan, isterse web sitesinden, isterse de acentemiz üzerinden satın alabiliyor. Bu anlamda acentelerimizin de e, dijitale çok uzak olduğunu düşünmüyoruz. Bu hep konuşuldu. Önümüzdeki geçtiğimiz panellerde de konuşuldu. E, çünkü acenteler aslında bugün işte WhatsApp'tan e, poliçe düzenleyip P D F ile gönderebilen, işte sosyal medyadan müşterilerine ulaşabilen, e, çok dijitali de aslında e, bir anlamda iyi kullanan e, bir durumdalar. E, bu anlamda e, acentelerimizin de dijitalleşmesi yönünde elimizdeki gelen bütün imkanları onlar için çalışıyoruz. E, ben örnek vereyim, bütünleşik pazarlamadan sorumluyum ama zamanımın büyük kısmını e, acentelerimizin e, dijitalleşmesi üzerine e, çalışıyoruz ve e, acentelerimiz de dijitali böyle e, sadece bir kanal olarak görmeyip e, kendi işlerini daha iyi geliştirebilecekleri, daha e, gelirlerini arttırabilecekleri, demin bahsettiğim projeyle birlikte e, yeni müşteri edinme yönünde e, dijitali nasıl kullanabileceklerini düşündükleri e, bir yapıya geçmeleri gerektiğini düşünüyoruz.
Peki e, siz sahadaki izlenimlerinizi nasıl? Çünkü e, acentelerin dijitalleşmesi konusunda herhalde yıllardır, on yıldır falan konuşuyoruz bunları ama e, bir türlü yeterli e, oranlara ulaşamamıştık ama son iki üç yılda galiba ciddi bir ilerleme var. E, hem birlik, sigorta birliği bu anlamda e, adımlar atıyor, hem şirketler artık e, iyiden iyiye bu alana yatırım yapmaya başladı. Siz sahada nasıl görüyorsunuz? Böyle bir istek, bir motivasyon artışı var mı e, acenteler tarafında?
Evet, dediğim gibi biz geçen hafta Uluslararası Sigortacılık Fuarı'nda da bir araya geldik acentelerimizle. On, oralarda da bu konular konuşuldu ve artık hani dediğiniz gibi yıllardır konuşuluyor acentelerin dijitalleşmesi, dijitalleşmesi. Hani e, bu anlamda da aslında sahada da acenteler zaten bu işleri e, iyi bir şekilde dijitali kullanarak e, yapıyorlar. Sadece e, acenteler, şunu orada da söyledik, acentelerimizin uzmanlığı her zaman kalacak. Yani bugün işte acentemiz belki daha önceden sadece yüz yüze bu uzmanlığını gösteriyordu. Fakat belli bir süre sonra artık dijital bu hibrit uygulamaların, hibrit sigortaların da hayatımıza gelmesiyle birlikte acentelerimiz bu uzmanlıklarını e, yeri geliyor WhatsApp'tan, yeri geliyor online kanallardan, yeri geliyor telefondan e, çeşitli kanallardan gösterecekler ama en önemli şey acentelerimiz uzmanlığı ortada olması ve bunun hiçbir zaman değişmemesi. Günün sonunda insanlar işte nasıl bugün bir cep telefonu alacaksak önce web sitesine girip fiyat karşılaştırıyoruz. Bakıyoruz en uygun fiyat nerede. Sonra gidiyoruz mağazaya bakıyoruz, elliyoruz. Ee, evet beğeniyorsak oradan alıyoruz ama mağazada fiyatı değil online'da daha uygunsa gidip oradan alıyoruz. Ee, aynı şekilde müşteriler de biz bu e, Agent değil Acente projesiyle de gördük ki aslında günün sonunda güvenebilecekleri bir e, uzman bilgisine ihtiyaçları oluyor. Evet, kendi kendilerine alabildikleri ürünler tabii ki de var. Kimseye ihtiyaç duymadan ama e, bazı ürünlerde, özellikle daha uzmanlık gerektiren ürünlerde mutlaka bir acentenin uzmanlığına ihtiyaçları oluyor. E, bu noktada da e, kanallar değişebilir e, ama acentemizin uzmanlığı her zaman o noktada kalacaktır. Önemli olan acentelerimizin e, dijitale bu yönde bakmaları, kendilerini geliştirme yönünde, iş, iş süreçlerini iyileştirme yönünde e, bu şekilde dijitali kullanmaları.
E, uzmanlaşma da tabii çok önemli bir alan acentelerin ve e, ürün sayısı arttıkça sektörde uzmanlaşmanın değeri de artıyor. E, sizin bu anlamda e, nasıl bir e, öngörünüz var? Yani uzmanlaşma olunca bu hibrit herhalde sigortacılık daha da önemli hale gelecek değil mi?
Evet, burada acentelerimiz tabii ki de, çünkü müşteri günün sonunda şöyle bir deneyim yaşatıyoruz burada. E, Müşteri geliyor ve bir noktada tıkanıyor. Aslında tam da bir acentenin uzmanlığa ihtiyacı olduğu bir noktada tıkanıyor. Çünkü belki bir şeyden emin olamıyor, bir e, poliçenin bir e, sorusuna cevap veremiyor. Orada sorduğumuz herhangi bir soruya güvenebileceği, gerçekten ailesi gibi gördüğü bir uzmana ihtiyacı oluyor. Biz daha önce demin de konuştuk aslında kadın acenteler. Çünkü operasyonun büyük kısmı acentelerden gittiği için belli bir yerden sonra acentelerimiz İşte her aileden birileri gibi olmaya başlıyorlar. Ee, sizin evinizi biliyor, arabanızı biliyor, işte yeri geldiği zaman bununla ilgili ne ürün önereceğini biliyor, önereceğini biliyor. Dolayısıyla hani acentelerimiz bizim hayatımızın her döneminde yer alıyorlar ve e, aslında e, bir yerden sonra da as, e, sigorta sektörünün geldiği durumu da şöyle görüyoruz biz. E, hasar olduktan sonra ödeyen süreçlerden çıkıp as, artık e, müşterinin daha hasarı olmadan onun riskini takip edip, tespit edip önceden uyaran sistemler haline geleceğini düşünüyoruz. Aynı şey acentelerimiz için de geçerli. E, sadece yenileme döneminden yenileme dönemiyle müşteriyle e, bir araya gelmeyen ama dediğiniz gibi daha da uzmanlaşıp o alanda müşterinin neye ihtiyacı olduğunu e, fark eden yapılar haline gelecekler.
Ya bir nevi danışman gibi olacaklar değil mi?
Dolayısıyla müşterinin o hayat döngüsü...
Bir nevi danışmanlık hizmeti gibi bir e, evrim geçiriyoruz.
Evet, evet biz
Evet.
aynen dediğiniz gibi, hatta bunu önleyici sigortacılık da diyoruz. Daha riskler oluşmadan, daha hasar oluşmadan e, o an müşterinin neye ihtiyacı olduğunu anlayıp önceden onları e, öneren sistemler haline gelecekler.
Evet. Peki.
Biliyorsunuz sigortacılık e, bu, bu anlamda datanın da çok yoğun olduğu bir sektör.
E, bu datayı kullanarak da müşterimizin daha kendinin bile farkında olmadığı e, ihtiyaçlarına çözüm önerecek ürünlerle müşterilerimiz, acentelerimiz her zaman gidebilirler.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum Pınar Hanım. Ee, efendim bugün Quick Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Sayın Pınar Güzey ile beraberdik. Ee, özellikle e, Kadınlar Günü'nde sigortacılık sektöründeki kadın istihdamını ve e, kadınların şu anda geldiği noktayı konuştuk. Ee, Güvenli Hayat'tan e, bugünlük bu kadar. Ee, önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.